Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün yirmi yedi Aralık iki Ocak haftası. Eril ve dişil enerjiyi neler bekliyor? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Eril ve dişil enerji arasındaki mesajlar nedir? Ona bakacağız hep birlikte. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım kolektifime niyet alarak şöyle bir keserek sizlerle rezone olmanız ve odaklanmanız için baş başa bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kartlara odaklanıyorsunuz. Eğer ki siz bir eril enerji iseniz aklınızda, kalbinizde, hayatınızda olan dişil enerjiyi ve kendinizi niyet alıyorsunuz. Eğer ki siz bir dişil enerji iseniz aklınızda ve kalbinizde ya da hayatınızda olan eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Evet ve bu açılımların bütüne, kolektif, genel açılımlar olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alıp kabul ediyorsunuz. Tabii ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da videolarımın altında yazan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarımın linkleri de videolarımın altında mevcut da var. Oralardan da bana yazarak ulaşabilir ve takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen yirmi yedi Aralık iki Ocak haftası için niyetlerimizi aldık. Bakalım bakalım eril ve dişil enerjiyi neler bekliyor, neler yaşayacaklar aralarında bir bakalım bakalım. Şimdi öncelikle dişil enerjilerimi, dişil kolektifimi niyetime alarak kartlarını çekmeye başlıyorum. Ve her zaman dediğim gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kolektif enerjime en doğru cevapları almaya niyet alarak kartlarınızı seçtim arkadaşlar. Şimdi dişil enerjinin kartlarını aldık. Hadi bakalım şimdi eril enerjilere, eril kolektifime niyet alıyorum. Sizler de kendi aklınızda ve kalbinizde olan kişiye niyetinizi alıyorsunuz. Bakalım neler yaşayacaksınız yirmi yedi Aralık iki Ocak haftasında. Evet arkadaşlar, bakalım kartlarımızı seçtik. Şimdi Şöyle eril enerjilerin ve dişil enerjilerin kartlarını çektim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen bir ortak ilişki kartı seçmek istiyorum. Her iki taraf için hem eril enerjiye hem de dişil enerjiye ortak bir mesaj kartına niyet alıyorum. İlişkilere ortak bir kart. Ve tabii ki konuşturma kartlarımızda ne yapıyoruz? Sağlama yapıyoruz arkadaşlar, değil mi? Hemen eril enerjinin niyetiyle şöyle kartlarını alalım. Eril enerjinin kartları olsun. Hemen şöyle bakalım. Öncelikle konuşturma kartlarımızda eril enerjiye niyet aldım ilk etapta. Şöyle, evet. Şu yirmi yedi Aralık haftası için. Şimdi bir de dişil enerjilerimize, tabii dişil kolektifime niyet alıyorum. Aa, döndü kart. Arkadaşlar döndü. Ya kıyamam. Dişil enerjiler, bakar mısınız? Tabii ki bunu alacağım sizler için. Şöyle bir tane daha alıyorum. Çünkü o kendisi döndüğü için mutlaka onda mesaj vardır. Bu yüzden bu hafta demek ki dişil enerjiler eril enerjilere daha çok bir mesaj gönderme isteği içindeki böyle geldi. Evet, şimdi kartlarımızı seçtik arkadaşlar. Hemen sevgili dişil kolektifimin kartlarını açarak başlayalım bakalım bu haftanın mesajlarına. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar, ya mesajlar çok güzel geldi. Umarım e, bu hafta içinde e, güzel olanları e, ben de sevgiyle alıp kabul ediyorum. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Evet, sevgili dişil kolektifim, sevgili dişil enerjiler, bu haftaya öyle güçlü bir başlangıç yapıyorsunuz ki, özellikle eril enerjiyle bağlantılı, daha ayaklarınızın üzerinde durarak, daha net, daha sağlam kararlarla eril enerjinin karşısında olacaksınız. Ve yine bu hafta içerisinde eril enerjiyle bağlantılı Burada sizden eril enerjiye gidecek bir iyilik, bir lütuf, bir güzellik söz konusu olacak. Bakın eril enerjiden değil, sizden eril enerjiye gidecek bir iyilik, bir güzellik, bir lütuf. Belki onun ihtiyacı olduğu anda belki siz yanında olacaksınız, destek vereceksiniz. Yani sizin o duruşunuz, o güçlü duruşunuz, hani yıkılmadım, ayaktayım böyle havasında. Ee, belki de o eril enerjiye vereceğiniz mesaj, eril enerjide gerçekten bomba etkisi yaratacak ki burada zaten ilk etapta gelen mesajlar birbirini destekler vaziyette. Şimdi bu hafta bu durum sizleri gerçekten çok mutlu edecek sevgili dişil enerjiler. Bakın mutluluklara hazır olun. Bu hafta sürprizler, sizi şaşırtacak mutluluklar gelecek eril enerjiden kaynaklı. Bu hafta mümkün mertebe lütfen doğruluğunuzdan ve dürüstlüğünüzden taviz vermeyin. Hani belki o doğruluğunuz ve dürüstlüğünüz eril enerji tarafından bazen başınıza taç, bazen de başınıza iş açıyor olsa bile siz bu hafta doğruluğunuzdan ve dürüstlüğünüzden vazgeçmeyin. Zira siz ne kadar doğru ve dürüst ve güçlü yaklaşırsanız eril enerjiye karşı, bakın bizim meşhur yetersiz bakiye erillerimiz ters geldi. Yani ne diyor burada? Sen evet bana e, bu şekilde yaklaştıkça ben de senin bu yaklaşımın karşısına eziliyorum. Evet sana karşı yetersiz ve eksik olduğum bir şeyler vardı. Ama sevgide, ama maddiyatta, ama maneviyatta, ama ve lakin bunların hepsini telafi etmek adına senin için bir harekete geçeceğim diyor. Ve eril enerjiler, sevgili dişil enerjileri bu hafta ikna etme yoluna gidiyor. Bakın sevgili dişil enerjiler, eril enerjiyle bağlantılı emin olacaksınız. İkna olacaksınız bu hafta. Ama size konuşmalarıyla, ama tavırlarıyla, ama bir sözüyle, ama bir bakışıyla siz artık eril enerjiyle ilgili bir şeylerden gayet emin olacaksınız. Ve burada kafanızı karıştıran insanlardan lütfen uzak durun. Kulağınıza gelen dedikodulardan, söylemlerden ya da bunların hiçbiri yok ise kendi kendinize belki de eril enerjiyi takip ederek kendi kafanızda belki de ürettiğiniz senaryolardan, düşüncelerden kendinizi arındırmanız bu hafta çok kıymetli olacak. Çünkü bakın eril enerjiyle ilgili kendinizi kısır, verimsiz ya da ihanete uğramış hissediyor iseniz eğer, Bu hafta bununla ilgili net bir haber alıyorsunuz. Yani bunun olup olmadığına dair özellikle bu haberden sonra belki biraz daha rahatlayacaksınız. Belki de bu yüzden dolayı da o güçlü duruşunuz, daha ayaklarınızın sağlam yere basması söz konusu olacak bu hafta. Sonuç itibariyle özellikle sevgili dişil enerjiler bu hafta sizi eril enerjiyle bek-, e, ilgili, e, sürprizlere ve, e, size güzel mutluluklara, e, bekleyin mesajı veriyor kartlarım. Şimdi geldik sevgili eril enerjilere. Sevgili eril enerjiler, yirmi yedi Aralık iki Ocak haftası içerisinde siz dişil enerjiyle bağlantılı yaşadığınız olumsuzluklar, yıkımlar, e, özellikle bakın onlu zaman bu ayın otuzuna da tekabül ediyor. Yine çünkü hep derim ya onu, yirmisi, otuzu ya da onlu bir saat dilimi bu haftanın içerisinde ya da onlu bir zaman, e, diliminde e, hem engelleri kaldıracağınız, eğer ki aranızda engeller var ise dişil enerjiyle bağlantılı, hem de yaşadığınız olumsuzluk ve yıkım ya da bir bitiş var ise o bitişten tekrar bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğmak adına bir harekete geçeceksiniz dişil enerjiye karşı. Özellikle sıkıntılı bir ayrılık yaşayan eril enerjiler var ise dişil enerjisiyle bağlantılı o sıkıntılı ayrılığın hemen akabinde bakın gördüğünüz gibi eril enerjiler umutlar ve ümitler vaat ederek, yani vaatlerle tekrar dişil enerjisini e, ikna etmek, bakın ki burada da gelmişti, ikna etmek adına bir yola çıkacaksınız bu hafta. Çünkü aynı şekilde sizlerin de eril enerjiler, dişil enerjileri bir türlü aklınızdan, kalbinizden atamıyorsunuz. Öldüremediniz, bitiremediniz. Sadece aranızdaki kin, öfke ya da bir husumet, bir nefret söz konusu ise, tabii nefret de sevgiden doğar biliyorsunuz. Belki de bundan kaynaklı ne varsa aranızda bunları yoluna koymak adına, hale yola koymak adına bir yola çıkacaksınız. Bu mecazi anlamda bir yol olduğu gibi, eğer ki aranızda bir şehir, ülke farkı var ise onları e, en aza indirgeyerek ya da e, eril enerjiler, dişil enerjilere bir şekilde ulaşarak artık bu e, kaostan ya da bu kısır döngüden çıkmak adına dişil enerjiye bir hamlede bulun, bulunacak. Şimdi burada e, eril enerjilerin fiziksel ve psikolojik bu hafta sağlığına çok dikkat etmesi lazım. Dişil enerjiyle ilgili, çünkü dişil enerjiler aranızda bir anlaşmazlık yaratabilir ya da onları ikna etmek biraz sizin için zor olabilir. Bu yüzden yani ki burada da ne demiştim, güçlü bir duruş sergileyecek diye.
Ama burada sizin e, mümkün mertebe baskıcı ve otoriter davranmadan, zalim olmadan, daha böyle alttan alarak daha güzel ve iyi niyetle yaklaşımınız sayesinde aranızdaki engellerin de kolaylıkla kalkacağı mesajını veriyor burada kartlarım sevgili eril enerjiler. Evet, bakalım bakalım ortak ilişki açılımına gelen mesaj neymiş? Ya çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Romantik duygular. Evet, e, her iki tarafı da destekleyen güzel bir ortak ilişki mesajı geldi. Duygularınız gerçek ve keşfedilmeye değer diyor. Hem eril enerji için hem dişil enerji için. Evet, her iki tarafında birbirine olan duyguları gerçek ama ve lakin daha keşfedemediğiniz demek ki derinlerde kalmış bir şeyler var ise bunların da ortaya çıkacağı güzel bir hafta mesajı veriyor ortak ilişki kartı. Şimdi gelelim bakalım sevgili dişil enerjilerin konuşturma kartlarına. Evet sevgili dişil enerjiler, muhteşemsiniz. Dualarla ayakta duruyorsunuz. Özellikle eril enerjiyle bağlantılı. Akışa teslim etmişsiniz artık kendinizi ve ettiğiniz dualarla güç bulduğunuzu veriyor kartlarım. Bu karıştırırken açılan kartta arkadaşlar ve bu kart diyor ki artık beni yalnız bırakma lütfen diyor e, dişil enerjiler ve bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum. Yani artık aşkını bana itiraf et, ben de rahatlayayım derdinde şu an dişil enerji. Ama bak burada ne diyorsunuz? Aramak istiyorum ama korkularım da var diyorsunuz. Sevgili dişil enerjiler. Demek sevgili dişil enerjilerin içinde böyle bir eril enerjiyi bir aramak gibi niyette mevcut da varmış. Bakalım bakalım eril enerjiler buna karşılık ne diyormuş? Ya çok güzel arkadaşlar, maşallah diyeceğim, gerçekten kartlar bu hafta muhteşem. Belki de o yeni yıl enerjisinden, o yeni yıl coşkusundan belki de böyle. Sen gidersen ben güneşimi kaybederim diyor eril enerjiler. Sen benim kendimden kendime yaptığım bir yolculuksun. Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü sağladın. Yönümü görmemi sağladın diyor. Evet, e, demek ki e, eril enerjiler kendi iç dünyalarında e, kendi bile göremediği e, duyguların farkına varıyor eril, e, dişil enerji sayesinde. Ve e, bu duyguların eril enerji için çok kıymetli olduğunu ve sadece dişil enerjiyle birlikteyken, o kalbindeki dişil enerjiyle birlikteyken bunları hissettiğini veriyor. Sakın benden gitme diyor e, eril enerjiler. Ve diyor ki sen benim senelerdir ettiğim duaların karşılığı. Bakar mısınız? Her iki taraftan da dua mesajı geliyor.
Duaların karşılığı olan ilahi bir hediye gibisin. En güzel iyi kimsin. Yani eril enerjiler dişil enerjiye iyi ki iyi ki varsın diyor ve son olarak diyor ki seni aldatmıyorum, aldatmadım diyor. Eril enerjiler bu konuda ısrarcı. Demek ki dişil enerjinin kafasındaki şu, burada da zaten söylemiştim, ihanete dair soru işaretlerine bu şekilde cevap veriyor. Evet arkadaşlar, bu hafta için eril ve dişil enerjiyle bağlantılı gelen mesajlar bunlardı. Umarım e, hepinizin e, kalbinde, gönlünde yaşadığı, dilediği, istediği ne varsa aşk hayatında ve e, duygularında en güzelini bu hafta yaşasın temenni ediyorum. E tabii ki yeni yıl haftası İnşallah hepiniz sağlıkla, sıhhatle, o sevdiklerinizle, e, özellikle kalbinizdeki kişiyle yeni yıla merhaba dersiniz diye temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Artık söylemek istemiyorum. Biliyorsunuz kanalıma abone olanların niyetimi alıyorum. Ee, bunu defaten söylediğim zaman bazen kırılan gücenen oluyor ama kırılıp gücenmeyin arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Ee, bildirileri de açın ki e, siz de bu kolektif enerjinin içinde yer alasınız. Tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hepinize iyi yıllar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.